Seni gerçekten seven birinin kıymetini bil. Onu asla kaybetme. Çünkü çok şey istemez seven insan. Pahalı şeylere gerek yok. Paraya ihtiyacın yok. Yalnızca güven ver yeter. Onu da veremiyorsan zaten sevme. Seni sevmeyen biri için de kendini sakın mahvetme. Her gün üzülüp, yalvarıp kendini daha fazla küçültme. Çünkü öyle birine asla güven veremezsin. Çünkü güvenmek istemiyordur. Çünkü her zaman bir bahanesi olur. Çünkü sevmiyordur.
Neyleyim sen yoksan
Ona duyduğun sevginin milyonda birini kendine duy ve ondan uzak dur.
dünyanın servetini.
Gerçek sevgiyi kıymet bilen yaşamalı. Ziyan eden değil.
Neyleyim sen yoksan.